Böyle tutsam tutuyormuş gibi çekebilir misin?
Çekerim olur. Düşme de. Olmuyor değil mi? Sen şöyle biraz daha yan dur böyle. Tamam, bir dakika bekle.
Yani
Bakayım olur mu? O yukarıda kalıyor. Nasıl yapacağım? Tamam, şimdi bakayım, üstten alabilirsin. Uy. Hayatım elin yetişmiyor.
Evet, Kız Kulesi ile Galata Kulesi şu an ışıklarını bizlerle paylaşıyor. Şu an gördüğümüz Kız Kulesi, arkasında Topkapı Sarayı, Sultanahmet Camii ve Ayasofya Camii'miz. Kız Kulesi karşımızda. Ta ileride sağda orada da Galata Kulesi var. Birazdan ışık oyunu yapacaklar. İstanbul gördüğünüz üzere muhteşem arkadaşlar. Dünyanın en güzel yerindeyiz. İstanbul, evet.
Çekirdek var, çay kahve.
Muhteşem güzel bir şehir. Dünyanın birçok şehrinde bulundum. Böyle bir zevk asla tatmadım, deneyim etmedim. Ne diyeyim? Muhteşem bir dünya. Umarım sizin de imkanınız olur ve bu güzelliği siz de yaşama, deneyim etme imkanınız olur. Evet. Bakalım Kız Kulesi, evet. Karşıdan da Galata'da ışıklarını yakıyor. İkisini bir ara ekrana almaya çalışıyorum ama zorlanıyorum. Biraz geri çekersem sanki yapacağım. Evet.
Helva, çekirdek, soğuk su, soğuk su. Soğuk su var, çekirdek.
Burada otursam rahatsız olur musunuz?
Yok yok, keyfine bak. Nasıl, keyifli mi? Gençler.
Güzel.
Güzel değil mi?
Daha yeni resimler çekiyorum ha.
Yok, şu an YouTube'da canlı yayındayım.
Bir ara bir bulandı ya. Ya yeşil ya. Bu renk güzel ama ya.
Renginde kendini
Hayır.
Beraber bize beraber.
Karadeniz tarafları.
Ama biz öyle tur için gitmedik. Ben arkadaşlar evine gittim. Köy evi var, çayı var. Çaylığına gittim. Ama orada böyle nem zamanıymış. Hiç güzel değildi yani böyle her he, hiç çamaşır kurumuyor. Kadın diyor ki yıkamaktan aciz değilim. Üç güne çamaşırlar Yemyeşil abla, yemyeşil. Evet.
Çay, kahve, çekirdek, helva.